Genellikle şöyle bir ifadeyle karşılaşırdık. İzmir'e hizmet gitmiyor canım. Buyurun, İzmir'e bir hizmetin haberi. İzmir Buca'daki cezaevinin yıkılmasıyla beraber trafik rahatlayacak. Çünkü alternatif bir yol ortaya çıkmıştı. Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç, Adnan Kahveci kesintisiz o caddeyi ulaşıma açtı. Buca'dayız.
Bu yolu trafiğe açtık. Hepimize, Buca'mıza, mahallelerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Yani bu yolun olması çok iyi oldu bizim için.
Bu yolun açılması bu mahalleye ve Buca'ya büyük bir kazanç sağlamıştır.
Buca'nın ana arterlerinden Menderes Caddesi'ndeki trafik yükü önemli ölçüde azalıyor. Adnan Kahveci Caddesi kesintisiz ulaşıma açıldı.
Yol yokken şu arka taraftan dolaşılıyordu. Zaten dar falan, taksici falan dolaşıyor, böyle zor gidiliyordu.
Bu yolun eski hali mezbelelik haldeydi. Müthiş bir trafik kalabalıklığı.
Buca cezaevinin yıkılmasıyla beraber alternatif bir yol ortaya çıktı.
Cezaevinin arka tarafı zaten çok eski bir cezaevi ve yapılaşma olduğu için kaldırdıktan sonra bu bölge gerçekten güzel bir düzene girdi. İnsanlara alternatif bir yol ortaya çıktı.
Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç, adaylık sürecinde Bucalılara verdiği ilk sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşadığını söyleyerek, Buca Belediyesi geleneksel iftar programını Barış Mahallesi'nde yeni açılan cezaevi yolunda gerçekleştirdi.
Bundan dört yıl önce seçim vakti, yerel seçimden aday olduk. Ve ilk kullandığım kelime cezaevini kaldıracağız. Buca'mızın ana arteri olan Adnan Kahveci Caddesi'ni kesintisiz ulaşıma açacağız dedik. Ve nihayet bugün bunu başardık.
elli yıldır bu mevkide yaşıyorum ben. Burası cezaevi yıkıldı. Şu anda yol çok iyi oldu bizim için. Bizim için alternatif oldu mesela. Yani hastaneye gidecekse mesela, hastane var biliyorsunuz ileride. O yol tıkanabiliyor mesela yedide sekizde ambulans falan. Yani çok güzel oldu, güzel bir şey yani.